Vallahi abi şu an ne nerede belli değil.
Giremem, kapıda giremez miyim?
Giremez. Kafana o
Şu an esnasında kendi de yan yapsa da.
Ama bu kimin kolu ağrıyordu söyleyin bakayım bana. Evladım. Kolu. Ha tamam. Bu kafanızda falan bir şey var mı?
Tamam.
Bir sıkışan bir yeriniz var mı? Burada falan sıkışan bir yer yok değil mi? Tamam bekleyin.
Hamza.
Gel kardeş tamam mı? Esma gel sen. Yavaş gel sürünleyerek.
Aynen. Sürünerek.
Kafanı yere bırak, kafanı yere bırak. Birleştir.
Kollarını birleştir.
Kollarını birleştir. Evet. Git kendini tamam. Sedye hazır mı?
Gözünü kapat gülüm. Hazır hazır.
Evet yavaş.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet kollarını bırakma. Tekbir getirelim.
Haydi haydi.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Yavaş.
Ver abi ver.
Ha, bir kenara geç şöyle.
Bana bırak sen. Bir kişi dönsün sadece orada. Bir kişi dönsün. Orhan abi, Orhan abi sen al orayı.
Allahu Ekber.
La ilahe illallah.